Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben LPS Lila TV'den Pati. Bugün sizlerle kuzenimle video çekiyorum arkadaşlar. Yine bir miniş videosu olacak. Umarım beğenirsiniz. Hadi videoya geçelim. Çağırdığım zaman, böyle yaptığım zaman oynayacaksın. Ah, balkon gerçekten sıcak. Bugün hava çok sıcak ya. Çocuklar nerede kaldı? Şu yaz temizliğini yapalım.
Anne ben geldim.
Portakal ne yapıyorsun tatlım?
Anne ben odama çıkıp birazcık uyumak istiyorum.
Tamam tatlım, uyu.
Odama geldim. Birazcık uyuyayım. Nane nerede kaldın kardeşim? Nane kardeşim nerede kaldın? Hadi gel. Geldim geldim. Ay düştüm. Geldim, birazcık uyuyalım. Ay masa düştü. Geldim. Ha, hadi biraz uyuyalım.
Cik cik kızım. Cik cik.
Geldim anne, geldim.
Cik cik tatlım, bugün yaz temizliğine başlamamız lazım biliyorsun değil mi?
Anne ya of. Hep kardeşlerime ben bakıyorum. Temizliği ben yapıyorum. Yeter artık ya.
Ama evin kızı sensin. Yapmak zorundasın.
Of anne ya. Babamı çağır, babam yapsın.
Kızım babam bizim ekmek paramızı biriktirmek için kendini dükkanda tarlan bir yapıyor kızım. Yapacak bir şey yok. Bu görevler de bize düşüyor.
Of ya tamam, gidip süpürgeyi alayım. Hı, aldım.
Hadi temizliğe başla.
Of anne ya of.
Evi tırmıkla temizliyorsun, sana inanmıyorum.
Hep bana iş. Anne evi tırmıkla temizlememi gerektiren sendin.
Tamam. Suyu getirdim.
Efendim anne.
Buna batıra batıra süpür ortalığı.
Tamam anne. Of anne ya of.
Ama ne yapalım tabii, su da lazım.
En azından uçabiliyorum anne.
Evet, ben köpeğim. Seni nasıl kuş doğurduğumu sormak bile istemiyorum.
Sorma zaten anne.
Arkadaşlar çok pardon.
Ay dur, şey düştü.
Arkadaşlar.
Ay çok yoruldum. Bütün evin temizliği bitti. Artık bir oturma vaktim geldi. Ah, artık bir oturayım.
Kızım. Kızım neredesin? Temizlik bitmemiş. Kızım neredesin?
Buradayım anne, balkondayım. Uyuyordum.
Sen balkonda ne yapıyorsun bakayım? Kızım neredeydin?
Anne uyuyordum bu sandalyede. Ay bu sandalye de çok saçma ama neyse.
Kızım sen daha temizliği bitirmedin ya.
Anne çok sıkıldım. Ben limonla portakalın yanına gidiyorum.
Ay kızım dur. Ay, temizlik bitmedi.
Kızlar. Kızlar. Ben geldim. Yanınızda yatacağım kızlar.
Tamam abla gel. Ay abla sen de çok yer kesiyorsun. Diğer yerde yat.
İyi tamam. Abla.
Baba, baba neredesin? Baba.
Abla babam özel bir şey yapıyor.
Dışarı mı bakıyor?
Evet. Ve telefonda konuşuyor.
Bir bakayım yanına gideyim.
Hadi yat.
Baba. Dur dur ben şuradan. Ay. İkisini de ben konuşuyorum bu arada.
Arkadaşlar çok fazla kamera arkası oldu bu videoda. Özür dileriz.
Dur tutamadım dur. Ha, baba ne yapıyorsun?
Hadi.
Kızım iyi misin? Ay pardon baba pardon düştüm de. Niye geldin bakayım? Baba ne yapıyorsun? Kızım yine düşmedi aman. Biriyle konuşuyordum. Niye geldin? Bilmiyorum.
Kamera düşecek.
Baba özür dilerim. Biriyle konuştuğunu bilmiyordum. Yani çok özür dilerim. Bu kadar. Kızım iyi misin? Ay ben de düştüm. Kızım düşe düşe ağaç oldun ya. Bir kalk artık. Ay baba pardon kuşum ya düşüyorum.
Ah nerede kaldı bu çocuk?
Anne! Anne öldüm. Allah düştüm ya.
Ben öldüm. Ne oldu tatlım?
Anne ölmedin ayaktasın.
Tamam canım, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Anne ya canım çok sıkkın.
Sıkkınsa git bahçeye be.
Anne!
Tamam. Nane nerede?
Ben gidip nane hala uyuyor.
Uyumuyorum ki. Camdan aşağı atlayacağım.
Nane ne yapıyorsun? Aa, nerede kardeşim? Anne kardeşim bayıldı. İmam bayıldı oldu kardeşim.
<laughs> Bu akşam İmam bayıldı yapacağım. Canım çekti. <laughs> Kızım böyle.
Anne kardeşimi mi imam bayıldı yapacaksın?
Yok ya, kendim yapacağım. Çok oburum biliyorsun.
Anne!
Tamam.
Kendine gel.
Anne.
Na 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 na.
Kızım iyi misin? 1400 kere düştün. Baba iyiyim iyiyim. Kızım neden gelmiştin? Baba unuttum. Niye geldiğini nasıl unuttun kızım ya? Yeter artık ya. Baba özür dilerim. Bize süt al diye gelmiştim. Annem istedi. Tamam mı? Tamam mı baba? Ay kızım tamam tamam. Arkadaşlar bu video çok kamera arkalı oldu ve arada bir düşmeler de oldu. Neyse devam ediyoruz. Videoyu izlemeyi unutmayın. Mua! Ay aman aman öldük sanki ya. Ben
Portakal. Ne portakalı be? Nane. Efendim anneciğim. Ölmedin değil mi? Yok.
Anne hep hep naneye bakıyorsun, bana hiç bakmıyorsun. Ben odaya gidip ağlayacağım. Anne bırak, ben odaya gidip ağlayacağım.
Ay yerim. Kız sen gibi. Aa, portakal. Anne.
<laughs> Neden annem beni hiç sevmiyor? Hep naneyi seviyor.
Kızım. Evet arkadaşlar, büyük facia. Annenin vücudu aşağıda, kafası yukarıda. Evet.
<laughs> Arkadaşlar çok özür dileriz. Bazılarımızın kafası düştü. Çok özür dileriz. Yani çok özür dileriz. Annenin kafası düştü bu ara. Çok komik değil mi? <laughs> Bu videoyu izlerken gülmeyi unutmayın. Ve like atmayı ve yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Unutmayın da sakın unutmayın.